Ne diyor? Dur lan yapalım şunu ya. Kardeşim sen beni koruyacaksın değil mi? Evet koruyacağım tabii ki de, ben senin özel yardımcısın. Tamam. Bunu ben nasıl öldüreceğim acaba? Öldürmeyeceğim, bu var oyunum var. Pardon. O benden daha da vaça yapıyormuş lan. Ya kardeşim benim kopuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Lan. Haydi lan. Ölemez savaş çıktı neden? Neden? Neden ben neden? Aa kardeşim bana niye vuruyorsun? Kardeşim çekilsene ya. Kardeşim ben çıkılamıyorum. Bu benimle yaşaması mı yaşını? Dön dön dön. Hocam. Arkadaşlar bu arada video fikrini yorumlarda yazabilirsiniz. Yazabilirseniz çok mutlu olurum. Mesela güzel bir tane şeyler aramaz bebe, yani bebeler depreme yakalanıyor videosu da olabilir. Öyle de video da çıkabilir. Neyse. Lan kardeşim bu beni dövüyor. Lan oğlum git lan. Bak bunun gözleri varmış gibi değil de lan. Lan! Lan görebiliyor musun bir şey? Kardeşim sen hiçbir şey görebiliyor musun? Nasıl lan diyor. Bak bu gerizekalı robot şey kapatmış. Uy olamaz. Şimdi şunu uzatacağım. Aa. Git buraya.
Kardeşim. Ben nerede? Gidiyorum neden? Kardeşim geliyorum. Gelemiyorum. Geliyorum. Bir daha gelemiyorum. Geliyorum şimdi. Geldim. Kardeşim bu gerizekalı robotu gerçekten uzaya uçurmuş. Bir bakayım. Ana, harbi lan. Lan. <laughs> Kardeşim ben de oynayabilirim. Hayır. Lan hadi üzerine çıksana. Allah Allah. Robotta bir çaresizlik var aga. Ana gitti la. Ben buna 10.000 TL vermiştim la.